Arkadaşlar bir anda video kesildi, o yüzden şimdi devam ediyoruz. Duraklatmıştım. City atak yapıyor. Son dakikalar. Hayır. Yemeyin 44. Öne geçmiştik. Machado'nun golüyle öne geçmiştik. Machado. Uzaklaştırdık ama ya bizim defans hiçbir şey yapmıyor ya. Bir zahmet. Ağlayacağım vallahi ya, sinirden ağlatacaklar beni. 2-2 şu anda. Machado Şampiyonlar Ligi'ni istiyor. Di Marco ne alaka? Nezdam at. Allah'ım. Ezan okunduğu için küfür edemiyorum. Ama okunmasaydı var ya, şu anda o dediklerinde YouTube beni yasaklardı resmen. Onu nasıl atamıyorsun? Senin yüzünden kaybedeceğiz Di Marco. Keşke almasaydım seni takıma ya. Herkes çok yorgun. Ama arkadaşlar ben normalde şey yapıyordum. Herhangi bir şey, mesela bir tane kupa finali. Herhangi bir kupa finalinde bir tane enerji doldurma hakkım oluyordu. Onu kullanıyorum. O enerji hakkımı kullandım. Maç penaltılara gitmesin ya. Net kaybederiz penaltılarda. Haydi gençler. Atak yapabilelim ne olur. Penaltılara gitmesin abi ya. Penaltılarda ne kadar kötü olduğumu biliyorsunuz. Abi düzgün çizmeliyim. Oh tamam Vinicius. Haydi Courtois tut. Courtois abi, Courtois tut. Abi o ya. Bizim Courtois o kadar hiç atlamıyor bile. Ederson uçuyor resmen. Bellingham attı. Bir tane tut be, helal. Atarsak eşitleriz. İşte bu Alaba. Alaba. Courtois tut. Courtois nasıl yedin onu? Onu cidden nasıl yedin? Onu nasıl başardın? Ya. Abi yani. Bana hiç mantıklı gelmiyor. Finalde elendik. Neyse arkadaşlar yani. Bu beni çok üzdü. Artık bir sonraki sezon Machado Real Madrid'de umarım daha iyi şeyler yapacak. Finale kadar geldik. Sevilla'yı 1-0'dan 2-1 yaptık. Dortmund'u eledik. Bayern Münih'i bile eledik. Machado finalde 2 gol attı. Çok iyi verim yaptı. Tebrik ediyorum Machado'yu. Bir sonraki sezonda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi. Bana abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.